Kız buraların hali ne? Ne yaptın sen? Hayır. Hayır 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 yatağıma çıkma. Gel aşağı, üstün berbat, bakayım üstüne. Gel çıkartalım üstünü kızım. Berbat etmişsin üstünü. Şuralara bir bak, şuralara. Bunu mu döktün?
Hiç kalmamış.
<laughs> Allah'ım. İçi, içi de berbat olmuş. Ne yaptın sen? Sen bunu nereden buldun bu çantamı? Hı?
Bahbadar.
Çekmeceden mi aldın? Bir daha yapma olur mu?
Gel dişlerimizi fırçalayalım hadi.
Bak mahvolmuş her yer annem. Hadi gel çıkartalım üstünü. Bak babası ne yapmış.
Kızım ne yaptın sen öyle?
Gım bu da.
Neden öyle yaptın?
Gım.
Kum mu?
<laughs> Kum değil o. Kuma benzettin. Kinetik kumuna mı benzettin? Ah Senoş ah. Ah Senoş ah.
E nasıl güzel?